Arkadaşlar telefonla YouTuber'lık bu kadar oluyor. Demin videoyu durdurdum. Video kapanmış. Bıraklamamış. Durdurmamışız yani. Nerede kalmıştık? Nitelikli bölmenin avantajları var, dezavantajları da var. Avantajı daha iyi aslında. Ama aksilik olduğunda maliyeti, külfeti size daha zor geliyor. Ben bir çita arı böldüm arkadaşlar. Bir çita arı silkeledim. Onun akabinde işte zayıf kalanların birkaç tanesini, çiftleşmeye gelmeyenlerden birkaç tanesini birleştirdim. Yani 17 bölmeden 15 bölmeyle kışa girdim. Kıştan da nasıl çıktım arkadaşlar? Bakın şu arı biraz zayıf kaldı. <clears throat> Bir de şurada 2 bölme o zayıf kaldı. Yani 3 bölme zayıf kaldı arkadaşlar. Onları da şimdi denkleme sistemiyle güçlü kovanlardan kapalı yavru vereceğim. Çünkü 15 Nisan olduğu için Mayıs'ın ortasında bu yapılmaz arkadaşlar. Ama şimdi yapılabilir. Denkleme yapacağım, güçlendireceğim. Yani işin özü şu arkadaşlar. Tek çita bölmenin avantajı şu. Ne avantajı var? Ne oldu mesela? Ana çiftleşmedi. Hemen hiç uğraşmadım. Yandakine verdim arıyı. Ana hiç çiftleşmedi. Hiç uğraşmadım. Hemen verdim yandaki anaya. Bu avantajı var arkadaşlar. Arı az olduğu için kayıp sıkıntınız minimuma giriyor. Hem öbürkünü güçlendirmiş oluyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Bakın bu tek çıta, tek çıta, baştaki tek çıta, tek çıta bölme arkadaşlar. Ha, buna birleştirme yaptım. Bir de şuna birleştirme yaptım. Buna birleştirme yapmadım. Bakın birleştirme yapmadığım halde tek çıta arıyı ne yaptım? Bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Hem nemi alıyor hem sıcak tutuyor. Veya hiç körük vurmadan açacağım. Görün diye. Bakın arkadaşlar. Bak koyduğum ham peteği bile kabartmışlar. Maşallah, subhanallah. Görüyorsunuz değil mi? Petek istiyor yani bu arı. Görüyorsunuz. Ya işin özüne geleyim arkadaşlar. Tek çıta bölme olabilir. Ama ben bu sene tek çıta böleceğim mi? Hayır. İki çıta böleceğim arkadaşlar. Yani iki çıta böleceğim, bir çıta arası silkeleyeceğim. Nitelikli bölmenin yarısını yapacağım. Hem benim dediğim olacak, hem sistemin dediği olacak. Böyle bir işlem yapacağım. Size gösterdim arkadaşlar. Buna yandan arı vermedim. Şey. Aa, bu daha epey. Bak 10 çitaya çevirdim. Buna arı eklemiştim. Şu da kat istiyor arkadaşlar. Buna da kat atmayı düşünüyordum bugün.
Allah'ın izniyle. Ayrıca arkadaşlar ben bitkisel mücadele yapıyorum. Bitkisel mücadelenin yanında sadece oksalik ve formik asit yapıyorum arkadaşlar. Formik ve oksalik olmadan bitkisel mücadele fasafisi arkadaşlar. O işlere geçin. Hiçbir şey de vermiyorum. Yok varoretmiş. Kestim onları. Geçen sene hiç vermedim. Ceviz yaprağı kuruttum. Ondan verdim arada bal sezonunda. İşte şurubuma kekik yağı şey yaptım. Şu arıyı rahatsız etmeyeyim ben. Örteyim şunun üstünü. Rüzgar var arkadaşlar. <clears throat> Velhasıl şimdi önümüzdeki hafta içerisinde 2 tur kekik sulu şurup vereceğim. İçindeki cerahatı atsın, sistemler düzelsin diye. Ondan sonra kendi hazırladığım kartuş şeritler var. Ardıç yağından, katranından. İçinde kekik yağı, nane yağı koymuyorum arkadaşlar. O başlı başına azdırıyor arıyı arkadaşlar. Okaliptüs yağı katıyorum. Kantaron yağı katıyorum. Şeritliyorum. Kekik yağını da kaynayan yağın içinde kekik yağı atıyorum arkadaşlar. Kartuşları ilk önce kaynayan yağ atıyorum. Sayfamda var. Seyredebilirsiniz nasıl yapıldığını. Bakın bu önümüzdeki haftadan önce şu katları attım arkadaşlar. İki tane arıyı da onlu kovana soktum. Bakın şunu da onlu kovana soktum. Baştakini. O da kat istiyordu. Onlu kovana soktum arkadaşlar. Kat atmadım. Buna kat attım. Bu da onlu kovan. Bakın arkadaşlar. Bu da onlu kovan. Sekizli kovan kat attım arkadaşlar. Bu onlu kovan. Bu hızla gelişiyor maşallah. Bunu atmadım. Bu böyle bunun için değil zaten. Arkadaşlar bunu kat atacağım. La ilahe illallah. Ne oldu buna? La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Durun arkadaşlar. Arı manyak güçlüydü. Bir hafta önce. Ne oldu merak ettim şimdi. Hiç uçuş yok. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Allah'ım ya Rabbim. Çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Bu da tek çıta bölümü arkadaşlar. Çok korktum. Bildiğiniz gibi değil. Bu niye böyle?
Tamam sokma, senin için uğraşıyorum burada ben. Saldırmayın. Çok saldırgan bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Manyak saldırgan bu arada. Şimdi arkadaşlar bu kadar konuşuyorum. Hiç kayıp vermedik mi? Verdik. Şu kovan kışın devrilmiş. Ama öleceği varmış. Stoksuzluktan ölmüş. Devrildi diye öldü zannettim ama ilk önce. Sonradan baktım. İçi öyle arı dolu. Gram stoğu yok. Ondan ölmüş. Şu da öyle. Şu da stok. Şu da stok. Bu da stok. Bu da stok. Şu varroa hasarından ölmüş arkadaşlar. Yani 4 tane kovanım gitmiş. 30 kovanda. Ama 3'ü açlıktan gitmiş arkadaşlar. Bu tıka basa arı doluydu. 1 gram gıca yiyecek kalmamış. Bu tıka basa doluydu. Yiyecek kalmamış. Bu da aynı keza öyle. Kayıplar olacak. Biz hiç ilaç kullanmadığımız için bu kayıplar normal arkadaşlar. İlaç kullananlara bile %10 veriyor ritüeller. Biz %10 değil de biraz %12 falan kayıp verdik arkadaşlar. %12, %14. Velhasıl şu arım çok doluydu. Bu da vora hasarı yedi ama bitmedi arkadaşlar. Mücadele etti arı. Toparlıyorum onu Allah'ın izniyle. Sıkıştırdım onu biraz. 4 çıtaya kadar sıkıştırdım. Yani bu arada arkadaşlar ben güçlü arılarda sıkıştırma yapmıyorum. Öyle bırakıyorum. Ama zayıf 2 çıta, 3 çıta, 4 çıta arıları sıkışık tutuyorum işin açıkçası. Sistem bu. Ben şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Şurupla besleme yapacağım. Hem teşvik hem stok tamamlayıcı. Az yani hepsine yaklaşık 600 gram civarında. Şöyle. Şu arkadaşlar. 600'den de fazla bu. En az 1 kiloya yakın. Güçlülere bunları veriyorum. Zayıflara da, zayıf dediklerim de yani 4 çıta 5 çıtalardan bahsediyorum. Onlara yaklaşık yarım kilo veriyorum. Şimdi bu teşvik beslemesi ve stok tamamlayıcı bir besleme olacak. Ben arkadaşlar neredeyse her gün geliyorum yani. Ben size arımın bir tanesini gösterdim arkadaşlar. Bakın bu tek çıta bölmeden. Maşallah subhanallah. Benim kızlarım, can kızlarım benim. Kabarttınız bu çıtaları. Oh yavrum benim. Bir tanesi kabartmaya devam ediyor. Kabartmamışlar. Öbür gün kabartmışlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Saygılar. Bugün 15 Nisan 2025.